Ev yapımı limonata için dört adet büyük e, limon, alabildiğine şeker ve su kullanacağım. Şimdi limonları öncelikle sirkeli suda bekletip bekletiyoruz. Dış kabuğunu iyice yıkadıktan sonra e, limonların suyunu sıkacağım. E, daha sonra iç posasını kullanacağım. Şimdi limonları sıkmaya geçiyorum. Suyunu sıktığımız limonları e, iç kısmını yani posasından ayırıp e, robotun içine alacağım. Bunu sonra robotta parçalayacağım. Sadece bir tane limonu şimdi kesip e, kabuğuyla birlikte içine atacağım. Çünkü limon kabuğu da önemli bizim için. Sadece yarım limonun e, kabuğuyla birlikte posasını kullanıyorum. E, makinede parçalanabildiği kadar parçaladım. Şimdi bunları karıştıracağım. Limon suyu, şeker ve bu iç posa, posayı bir kapta buluşturuyorum. Posayı yerleştirdim. Limon suyunu ilave ediyorum üstüne. Üzerine yaklaşık beş çorba kaşığı şeker ilave ettim. İsteyen daha fazla ya da daha az şeker koyabilir. Şimdi bu aşamada hepsini eldivenle yoğuracağım. Yoğurma işlemi şekeri eritinceye kadar olacaktır. Şu an şeker eridi. Bir miktar su ilave ediyorum. Suyun miktarı limonun aroması ve şekerin e, tatlanma derecesine uygun olmalıdır. Kullanılan limonun boyutuna göre değişiyor bu oran. Eğer son aşamada tadına baktığınızda yani az koymanız suyu sizin açınızdan avantaj olur. Daha sonrasında suyu arttırabilirsiniz. Suyu koyduktan sonra karıştırmaya devam ediyoruz. Daha sonra da süzerek sürahi ya da herhangi bir şişeye e, koyup buzdolabında soğut, soğutabilirsiniz. Şu an limonatayı süzüyorum. Evet, limonatamızın son hali bu şekilde. Ben bir şişeye koydum. Şimdi buzdolabına yerleştireceğim. Soğumasını bekleyeceğim.